23 Nisan'ımız kutlu olsun çocuklar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bugün 23 Nisan şiirimi okuyacağım. Bu bizim bayramımız. Sessiz erkek kız. Koşun, gülün, eğlenin. 23 Nisan bugün. Senede bir gün ancak bu bayram yaşanacak. Okul süslendi bütün. 23 Nisan bugün.
23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlik bizimdir. Hep verelim el ele.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Türk'üm diyene.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan bizim egemenlik günümüz, çocukluk hepimizin en yürekten türkümüz.
23 Nisan, bugün 23 Nisan. Toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu, gül, sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an, bayram et. Bugün senindir, senin. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Egemenlik bizimdir, zihin şenlik bizimdir, bu esenlik bizimdir. Geldi 23 Nisan. Coşalım sevinelim, süslenip giyinelim, coşkuyla övünelim. Geldi 23 Nisan. Bayrakları alalım, alanlara dalalım. Hepimiz bir olalım. Geldi 23 Nisan. Sen de bayram.
Dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta tarihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa, uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
Resimdeki bir güneş, dünyada yok ona bir eş. Adı Mustafa Kemal Atatürk'tür. O barışın sembolüdür. Teşekkürler atam sana. Cumhuriyeti kurdum bu vatana. Yolundayız biz çocuklar. Hep aydınlık olacak bu topraklar.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram, bu bayram herkese kutlu olsun.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz, eğleniriz güleriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
Tüm çocukların 23 Nisan bayramı kutlu olsun. Sanki her tarafta var bir ışık. Çünkü pencereli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Atatürk armağan etti. Bu mutlu günü bize kutlu 23 Nisan'a seslemişti. Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gidin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar.
23 Nisan'da açtı Büyük Meclisi. Meclis oldu Başkan Atatürk'ün kendisi. Dedi ki kendin yönetin halkın kendi kendisi, bu milliyete yakışan en iyi demokrasi.